Easy go.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Yanımda abim var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuna başlıyorum. Karşı tarafta Mortis var. Bizde de Frank var. Frank gole gidiyor arkadaşlar. Görüyorsanız. Gol attık. bir sıfır skor. Hadi öl. Yine, yine mi atacak? Frank attı. iki sıfır skor. Bir daha oynayalım. Çıkış dedim. Yine oyuna başladık. Penny Pam öldü. Hadi gel. El Primo'yu da öldürdüm. Aha, öldürememiş. Penny öldürmüş. Gel buraya. Öldür. Abim öldürdü Pam'i. Gole mi gidiyorum ben? Gole mi gidiyorum? Öldüm arkadaşlar. Öldüm yine. Öldürdüm Spike arkadaşlar. Ya öldüm. Arkadaşlar. Abime pas verdi ama abim alamadı.
Yavaşlattırdım arkadaşlar. Ya hayır ya. bir sıfır skor. Yenildik. Bu videonun devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.